Yaşlı bir adam sabahın erken saatlerinde yolda yürürken ona bir bisikletli çarpıyor. Hafif yaralanıyor, etraftakiler de yaşlı adamı alıp hastaneye götürüyorlar. Hemşireler röntgen çekilmesi için ona yardımcı oluyorlar ve bedeninde bir kırık veya çatlak var mı onu inceleyeceklerini söylüyorlar yaşlı adama. Ama yaşlı adamda bir huzursuzlanma. Hemşireler merak ediyorlar, soruyorlar. Amcacım diyorlar, sen niye bu kadar huzursuzlandın? Kızım diyor, benim acelem var diyor. Röntgen çekilmesini istemiyorum diyor. Hemşireler de diyor ki amcacığım ama yapmamız lazım. Ne acelem var ki bu kadar? Bak kızım diyor, benim eşim huzur evinde kalıyor ve biz onunla her sabah kahvaltı ediyoruz. O yüzden gecikmemem lazım. Hemşire diyor ki amcacığım sen hiç merak etme. Ararız huzur evini. Senin gecikeceğini eşine söylemelerini isteriz diyor. Yaşlı adam çok üzgün bir ifadeyle olmaz kızım. Benim eşim Alzheimer hastası. Hiçbir şey anlamıyor. Hatta benim kim olduğumu dahi bilmiyor. Bu cevap üzerine hemşire hayretle diyor ki yaşlı adama, amcacığım diyor, madem sizin kim olduğunuzu bilmiyor, siz diyor neden her gün onunla kahvaltı yapmak için koşturup duruyorsunuz? Adam gayet hüzünlü bir sesle ama ben onun kim olduğunu biliyorum diyor. İşte buna vefa diyoruz biz. Neydi vefa? Unutmamaktı. Vefa zor günde sırtını dönmemek, kapıları örtmemekti. Sevdiğin ya da dostun ağlarken gülmemek, her acıya onunla göğüs germekti vefa. Yani laf değil. Vefa ne bir semt ne de bir apartman adı. Vefa sevdiğinle hemhal olmaktı. Yaralıya merhem, susuza su ve vefa anlamak bir diken için gülü ağlatmamaktı.